Tam burada iki tane güzergah var. Soldan 1 saat 25 dakika, sağdan 1 saat. Buraya kaçıncıya geldim bilmiyorum ama hep ben buradan çıkıyorum. Dağ yolundan. Biraz daha zorlu. Dönüşte buradan arabaların ya da bisikletlerin çıktığı yoldan da iniyorum. Seealpsee'nin etrafından dolaşıp gelebiliyorsun. Seealpsee'den daha ilerleye de gidebilirsin ama bugün onu yapmayacağız biz. İlk 5 dakikada yürüdüğümüz mesafe arabalar aşağıda. Şuradan başladık yürümeye. Başlangıç noktası. Şurada çatallaşıyor, farkında mısınız bilmiyorum. Bir tanesi buraya yukarı doğru çıkıyor. Bir tanesi de şuradan bir ırmak akıyor, dağdan gelen su. Onun aşağısından yine yukarı doğru devam ediyor. Yani iki tane farklı yol var. Dönüşte öteki taraftan geleceğiz biz. Oradan aynı zamanda yukarıdaki restoranlara arabalar falan da çıkabiliyor. Bisikletle geldiğiniz takdirde oradan çok rahat bisikletle çıkabilirsiniz. Tabii rahat dediğime bakmayın. Dağa çıkıyorsunuz sonuçta. Bizim ekip ilerliyor. Yola devam. Yaklaşık 15 dakika oldu. Yolun belirli yerlerine böyle işaretler yapıyorlar. Bilen biliyordur zaten. Güvenli şekilde buradan yürüyebilirsiniz. Burada merdivenler var. Burada böyle kendiliğinden doğal oluşmuş bir oyuk var. Tabii biz maceracıyız. Buradan yürüyeceğiz. Evet Elif, anlat nasıl geçiyor?
Yorucu, hamlaşmışız belli. Ne zamandır çıkamadık dağlara. Ben çok tıkandım. Ama yine de keyifli.
Tabii biz böyle soluk soluğa çıkıp inerken böyle abilerimiz de var. Bu yürüyüşün belki en keyifli olan yerleri aslında burası. Ormanın içinden yürüyorsunuz. Akan sular böyle şelaleler oluşturuyor. Bayağı dik çıkıyorsunuz, yokuş çıkıyorsunuz, yoruluyorsunuz. Ama gölge var. Güneş sizi yakmıyor. İşte o park yerinden buraya yaklaşık, yani zirvesine kadar yaklaşık bir 45 dakika, bir 45 dakika kadar falan yürünüyor. Ondan sonra yaylaya çıkmış oluyorsunuz. Yukarıda hafif de olsa güneş gökyüzü kendini göstermeye başladı. Ondan sonrası yayla zaten. Yokuşun az olduğu, yürüyüş yollarının daha geniş olduğu yerler başlıyor.
Şimdi aşırı aşırı yokuşların bittiği, ormanın bittiği yere geldik. Buradan itibaren daha güneşli, daha yokuşu az olan yerler. Yaklaşık 35 dakikada biz buraya geldik. Dediğim gibi orman bitiyor. Böyle hafif yokuşlardan devam ediyoruz. İşte sizlere mekanın gerçek sahipleri. Bu inekleri bizim çıktığımız yollardan çıkartıyorlar. Bundan sonra da daha yukarılarda daha farklı yaylalar var. Tahmini bunlar dedelerden kalma bir şekilde paylaşmışlar buradaki yaylaları. Bu inekleri buraya çıkartırken de bir özel kıyafet giyiyorlar. Çoluklu çocuklu. Geleneksel çıkartıyorlar. Eğer onunla ilgili daha önce bir iki fotoğrafım vardı, bulabilirsin. Onları da koyayım videoya. Geleneklerinden de vazgeçmiyorlar.
Şu benekli ne kadar tatlı, bakar mısın?
Evet. Siyah beyaz diyorsun değil mi?
Evet, çok farklı.
Evet. Farklı farklı yürüyüş yolları. Bizim geldiğimiz yer Wasserrauen. Yine buradan buralara gidiliyor. Tahmini yürüyüş mesafeleri. Bizim gideceğimiz Seealpsee yarım saatten biraz daha fazla. Şimdi buralar öyle bir yer ki buralara gelip bu rotanın ucundaki restoran yerler ya da otellerde geceleyebiliyorsunuz, kalabiliyorsunuz sezon açık olduğu zaman. Aile odaları verdikleri gibi, gerçi aile odaları çok az. Sadece yatak da veriyorlar. Aşağı gelip arabayı park edip 3-4 gecenizi buralarda geçirebiliyorsunuz aslında. Bir hedeften öteki hedefe yürüyüp o geceyi orada geceleyip ertesi gün başka hedefe yürüyebiliyorsunuz.
Bu kapılar çiftçiler ineklerini indirir veya çıkarırken kullanıyor. Gördüğünüz gibi zaten otlanan hayvanlar da çok etrafta. Onlar dışarı çıkmasınlar, aşağı inmesinler, yukarı çıkmasınlar diye bu kapı önlemini almışlar. Bu yüzden yolcular girip çıkacakları zaman kapıyı açıp kapatıyorlar.
Bu yolda benim en çok hoşuma giden manzara, ilk geldiğim günde de ben burayı çok beğendiydim. Burası oluyor. Buradan itibaren açılıyor artık tamamen yayla. Şu yukarıda gördüğünüz Säntis, bizim yörenin, buraların en yüksek dağı ya da zirvesi, zirve orası.
Buradan oraya kadar da yol var, yine oraya kadar. Bu gördüğünüz etraftaki bütün dağları bir şekilde yürüyebiliyorsunuz. Her yere geçişler var. Buradan günübirlik de Säntis'e kadar yürüyebilirsiniz. Ama bir 7-8 saatinizi alır herhalde. Bu yol, bu güzergahta benim en sevdiğim yer. Direkt bir manzaraya açılıyor. Birçok Seealpsee fotoğrafı, resmi, videosu görmüşsünüzdür. Bu St. Gallen, Appenzell tarafından gelip yürüyüşe başladığınızda Seealpsee'den önce önünüze gelen bir çiftlik diyelim. Ben burada defalarca peynir yedim. Taze taze. Keçi peyniri de yapıyorlar. Süt de veriyorlar aynı zamanda. Keçi sütü de. Bu meşhur İsviçre kaşarlarını, tazelerini de yiyebiliyorsunuz aynı zamanda. Bu taraflara gelirseniz burada da mutlaka bir peynir tadın derim. Seealpsee de şu anda görünmüyor göl ama şu nasıl diyeyim, ikinci kulübenin hemen arkasındaki gölgelik alanda öyle çukur bir yerde kalıyor aslında Seealpsee. Mekan sahipleri ineklerinde çan sesleri geliyordur tahminim. Kayanın üstüne çıkmış herkesi selamlıyor sanki. Dediğim gibi yokuşlar bitti. Dümdüz yollarda böyle yürüyorsunuz artık. Keyifli, çok keyifli oluyor buralarda da yürümesi. Bir kaya ve kayadan çıkan ağaç. Şimdi buradan geçiyoruz ve direkt ineklerle aramızda hiçbir şey kalmıyor. Koruyucu hiçbir şey yok. Açıkçası ben de böyle büyük hayvanlardan korkuyorum. İnşallah böyle uslu uslu dururlar. Meşhur Ebenalp restorantı. İsviçre'de belli bir değeri, belli bir sıralamaya girmiş bir restoran burası. Bakın gördüğünüz gibi dağın oyuğunda. Oraya yürüyebilirsiniz. Arabayla da geliniyormuş arka tarafta, ben hiç bilmiyorum da. Oraya kadar yürünebilir. Yürüyorsunuz, yürüyorsunuz, yürüyorsunuz. Bakın tam zirvede. Ben burayı kendimde görmedim. Tam zirvede bir tane daha restoran. Ve buralarda da kalınabiliyor. Ondan sonra yürüyüp belki de Säntis'e kadar gidebilirsiniz. Ve artık Seealpsee Gölü göründü. Hedefimize geldik sayılır.
Yiyeceğim mi? Şuna yiyeceğim mi?
Ve tam olarak hedefimizdeyiz. 1 saat 20 dakika kadar yürüdük. Böyle güzel güzel bir yer. Gölün etrafındaki turumuza başladık. Komple gölün etrafında dolaşacağız. Şu karşıki restoranda oturacağız, sonra birer kahvemizi içeriz ve geri döneriz. 3-4 saatte rahat rahat dolaşabileceğiniz, çayınızı kahvenizi içebileceğiniz bir yer. Küçük restoranlar var burada.
Şu karşıda da yine aynısı. Bu gelen müzik sesi de Alpenhorn. Onun sesi, o müzik aletinin sesi. Canlı mı çalıyorlar yoksa restorandan yayın mı yapıyorlar onu da bilmiyoruz daha. Evet, yine maalesef içlerinden geçmek zorundayız.
Bunlar tam diyor. Bunlar şey, arabayı arabanın arkasına koyalım.
Az önce o duyduğunuz müziği işte bu müzik aletiyle çalıyor. Alpenhorn bu.
Ja, wirklich. Ah.
Deneyecek misin çalmayı?
Ja,
Burada restoranda oturduk, bir şeyler yedik içtik. Şimdi artık dönüş yoluna geçiyoruz.
Şu helikopter dördüncüye falan geçiyor. Sanırım yukarıdaki restoranlardan birine mal götürüyorlar. Bu yolda böyle böyle bir genişlikte. Buradan arabalar da çıkabiliyor. Buradaki restoranlara eşya taşıyorlar falan. İşte bu yoldan bisikletle de gelinebilir. Ama iyi bir kas gücü lazım. Buradaki de bu küçük kulübeleri bildim kiralayabiliyorsunuz, geceleyebiliyorsunuz burada. Bu yoldan da o yukarıdaki meşhur olan restoran Ebenalp'e çıkılabiliyor. 1 saat 45 dakika. Säntis'e yaklaşık 5 saat, 4 saat 40 dakika en uzak yol. Bizim aşağı inmemiz de yaklaşık 40 dakika sürecek. Tabii araba ve bisikletle çıkılabilir diyorum da. Bakın işte böyle dik bir yol. Aşağıda yine inekler var. Orada da bir kulübe var. Gelirken yürüdüğümüz yolda aslında şu yarığın hemen arkası, şu ağaçların hemen arkası oralardan. Ve artık düzlüğe çok az bir yer kaldı. Helikopterin taşıdığı yükler bunlarmış. İçecek hepsi. Burada hazırlıkları yapıyorlar. Geldiğinde hemen iplerini değiştirip diğer paleti alıyorlar.
Gut, wenn ihr nichts sagt, sage ich auch nichts.
Mekanın sahibi Ağar abiler de burada yine.
Evet, görüyor musun saçma değil.
Tepesinde değil mi?
Çok harika görünüyor ya.
Yürüyüşümüzü bitirdik. Saat 12'ye 10 kala tam buradaydık biz. Saat şu anda da 3.30. İşte yukarı çıktık. Restoranda oturduk, bir şeyler yedik içtik. Aşağı indik. Yaklaşık 4-4,5 saat oyalandık. Şimdi evimize dönüyoruz artık. Tekrar görüşmek üzere.